Cesur. Anneciğim ne yapıyoruz biz?
Suda parmaklarına baktım, baktım da azıcık da böyle oradan içine döktü.
Biz renkli köpükler yapacağız değil mi anneciğim?
Evet, bunu bunu da bunu da şundan döktü, bunu bunu döktü. Az şimdi bunlardan yapalım. Bunları yapmadık.
Evet. Peki o zaman başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım.
Peki o zaman bir tane e, mor renk bir köpük oluşturalım. Parmak boyasından koyalım Cesur bardağımıza. Biraz fazla koy anneciğim. <laughs> Cesur'un ilk deneyimi arkadaşlar. Anneciğim kaşık e, biraz fazla koyabilirsin boya, parmak boyamızdan. Evet. Şimdi bardağın içine döküyoruz. Dibine koyabilirsin. Dibine koy. <laughs> Bardağımızın dibine koyabilirsin Cesur.
Ama duramam, yapıştı.
Tamam, dibine böyle daldır. Dibine daldır kaşığı. E, aferin. Tekrar koy. Aferin sana Cesur. Tamam, tekrar boyamızdan alalım. Biraz daha alalım. Fazla alabilirsin Cesur. Evet, onu da koyalım. Biraz daha alalım. Ee, orayı sürmesek daha iyi olur. Biraz fazla koy boya. Aynen, çok güzel. Tamam, dibimiz, dibine sürelim. Bardağın dibine sür. Dibine, dibine. Tamam. Şimdi renkli köpük yapacağız biz, değil mi Cesur? Peki. Biraz daha koyabilirsin istersen. Evet. Şimdi, evet, şimdi boyamızı koyduk. Arkadaşlar, e, ne koyalım Cesur? Piril koyalım. Evet, piril. Pirilimiz burada. Hı hı. İstersen tabağa, tabağa dal Cesur. Tabağı da tut anneciğim. Tabağı bardağın yanına götür. Evet. Evet. Şimdi boya, e, dikkat edelim, devirmeyelim. <laughs> Bardağın içine koyalım. Bardağın içine. Evet. Aferin Cesur sana. Koyabilirsin. Daha fazla koy anneciğim. Evet. Evet. İki kaşık daha koyalım. Tamam. Tekrar koyalım. Evet. Koyabilirsin. Piril koyuyoruz arkadaşlar. Bir kaşık daha koyabilirsin. Tamam. Ee, Cesurcuğum, hazır elindeyken yan bardağa da koy anneciğim piril. Boş bardağımızı da koyalım. Yanındaki bardağa. Diğer bardağa da koyalım piril. Aferin sana. Evet. <laughs> Çok güzel. Şimdi birazdan beyaz köpük ve mor köpük oluşturacağız. Çok güzel. Koyabilirsin. Bir kaşık daha koyalım istersen. Yeterli. Tamam, pirilimizi bırakabiliriz artık. Tamam Cesur. Tamam. E, tabağın içine koy Cesur. Kaşığı tabağın içine koy. Piril tabağının, evet. Şimdi onu masanın üstüne koyabilirsin. Tamam, ben alayım. Şöyle koyalım. Evet. E, bir tane peçete vereyim sana. Şimdi elini silebilirsin. E, sıradaki nedir Cesur? Karbonat koyalım. Hadi bakalım. E, tabağımızı elimize alalım yine istersen. Böyle mi koymak istiyorsun? Tamam. Onların da içine koyalım. Evet. Karbonat koyuyoruz arkadaşlar. Biraz daha fazla koyabilirsin Cesur. Dökmeden koyalım. Tamam, o önemli değil. İçine koyuyoruz. Diğer bardağı da koyabilirsin. Evet. Koyalım. Evet. Biraz daha koy. Evet. Cesurcuğum, şimdi ne yapalım biliyor musun? O kaşıkla boyasız olan bardağı karıştıralım. Evet. Aferin. Karıştır, karıştır, karıştır. İyice karıştır. Karbonat ve pirilimizi karıştırıyoruz şu anda arkadaşlar.
Karıştırdım işte.
İyice karıştırdın mı? Tamam. Ee, yandaki bardağı da karıştıralım. Evet. İyice karıştıralım. Bu da renkli köpüğümüz olacak. Tut anneciğim bardağı. Önemli değil. Bir şey olmaz. İyice karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır.
Oo.
Renklendiriyoruz değil mi Cesur onu? Bize mor köpük oluşacak.
Bu oldu. Meni bu oldu bak.
Evet, evet. Bir tane beyaz köpük olacak, bir tane de mor köpük olacak. İyice karıştırdın mı?
Karıştırdım.
İyice karıştır.
Karıştırdım.
Tamam, iyice karıştırdıysan ben kaşığını alayım Cesur. Kaşığını bana verebilirsin.
Tamam. Şimdi sıradaki ne koyacağız? Sirke.
Olsun.
Evet. Cesur bardağı alacak. Evet anneciğim. Yerine geçiyorsun. Şimdi yavaşça bardağa döküyoruz. Kaldır. Evet. <laughs> Cesur'un köpükleri geliyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Diğer sirke bardağını da al anneciğim. Anneciğim bu bardağı da al. Onu da diğer bardağımıza boşaltalım.
Hayır.
Çok güzel oldu.
Çok
Tamam. Tamam git yerine geç bakalım. Ben sana vereyim.
Hayır, çok
Şimdi, şimdi diğer bardağa döküyoruz. Kaldır, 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 kaldır. Evet. <laughs> Cesur. Evet, beyaz. Beyaz köpüğümüz de oluştu. Çok güzel oldu anneciğim. Mor köpük ve beyaz köpük oldu. Çok güzel oldu. İstersen evet dokunabilirsin. Dokun anneciğim. Köpüklerle oyun oynayabilirsin. Nasıldı deneyimiz, güzel miydi?
güzeldi.
Beğendin mi?
Hı hı.
Bence de çok güzel oldu. Beyaz köpük ve mor köpük. Mor köpüğümüz boyamızı koyduk. Parmak boyamızı koyduk. Evet, çok güzel oldu. Çok eğlenceliydi değil mi deneyimiz? Evet, Cesur şu anda köpüklerle oynuyor. Bak bak nasıl köpürüyor anneciğim. Salla, tekrar çıkabilir. Çok güzel. Dökmek istersen dökebilirsin kabın içine. Yavaşça. İstersen diğer bardağa evet dökelim. Vay! <laughs> Evet arkadaşlar, Cesur'un köpük deneyi bu kadardı. Biz çok eğlendik. Sizler de deneyebilirsiniz. Anneciğim arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz.
Hayır.
Evet, bay bay yapıyoruz. Bu videomuzu burada kapatıyoruz. Sizleri çok öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.